İyi akşamlar arkadaşlar. Ahusi'nin kanalına hoş geldiniz diyorum. Ve beğenileriniz, yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ismini tam hatırlayamıyorum ama beyefendinin biri o kadar güzel bir dua etmiş ki benim için. Gerçekten okuduğumda böyle e, gözyaşlarımı tutamadım. Bütün tüylerim ayağa kalktı diyebilirim. Allah sizden razı olsun diyorum. E, bugünkü açılımımız bize ihanet eden, arkamızdan vuran, yarı yolda bırakıp E, terk edip giden kişileri en kısa süreçte ilahi adaletle nasıl sınanacaklar e, diyeceğiz. Bakalım, görelim bakalım. İlahi adalet bizi arkamızdan vuran, aldatan, kandıran, yarı yolda bırakan veya bir üçüncü kişi için terk edip giden kişileri yakın zamanda ilahi adaletle nasıl sınava tabi tutulacak diyorum. Rabbimin bana verdiği duru görüyle, sezgilerimle ve kartlarımın bana akıttığı bilgiyle sizlere ön yıl, ön yol ışık olmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bir. Evet. Öncelikle e, şimdi kişiler sizi bay veyahut bayan, siz kendi hayatınıza göre alın. E, baylar bayan olarak, bayanlar da karşısındakini bay olarak kendi hayatına göre e, değerlendirsin. Burası kolektif bir açılım olduğu için. Şimdi öncelikle sizi tercih edip gittikleri üçüncü bir kişiyle bir kavga kaosları olacak. E, ilerleyen yakın dönemlerde fikir ayrılıkları, kavga, iteleşmeler, kakalaşmalar, hakaretler, küfürler vesaire vesaire. Yani e, tercih ettiği, edip gittiği yerde mutlu olacak mı derseniz olmayacak. Kişilerin artık hayatıyla alakalı bir karar alma dönemine girecek veyahut e, arabayla alakalı bu kişilerin bir sıkıntısı olacak. Bakın e, şimdi kolektifte akan bana enerji şunu da söylüyor. Bu kişinin bir ala, e, araba alım satımıyla alakalı e, bir sıkıntıları olacak ama bu üçüncü kişiyle beraber bu araba yüzünden bir tartışmalar olabilir. E, ikisinin ortak parası vardır veya üçüncü kişi e, bana vereceksin arabayı diyebilir. Aklınızdaki kişi vermiyorum diyebilir. Bununla alakalı bir takım kavgalar, kaoslar gündemlerini bayağı yoracak diyebilirim. Sonrası sonrası hüsran arkadaşlar. İşte ilahi adalet diyoruz. İlahi adalet en yakın zaman içerisinde bu kişilerin hayatında işlemeye başlayacak. Sonrası aklınızdaki kişiler tamamen bir iç dünyasına çekildi, yalnız kaldı ve ne yapması gerektiğini bilemediği bir durumdan geçecek diyebilirim. Bayağı da bir üzülecek. Üzülsün. Bizlere ne yaptılarsa onlar da bedelini bin fazlasıyla ödesinler değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten ben ilahi adalete güvenirim.
E, hakkıyla, hakkaniyetiyle de Rabbim yaşanması gerekeni yaşatır insanlara, ama er ama geç. Yarına bırakır ama asla yanına bırakmaz. Bizlerin canı nasıl yandıysa karşı tarafın canı da o şekilde yansın. Sonrası bir yıkım yaşayacak arkadaşlar. Bunlar kendi hayatında ani gelişebilen şok edici bir durum. Bakın şimdi kolektifte akan e, bana bilgiye göre bu kişiler arabayla alakalı dediğim gibi tartışmalar yaşayabilirler. Aynı zamanda bir araba kazası da geçirebilirler. Sizi bir üçüncü kişiye tercih etmiş gitmiş ya. O kişiyle beraber bir araba kazası da e, geçirme olasılıkları var. Bununla alakalı ani şok edici durumlar, yıkımlar, kayıplar olacak. Yani ilahi adalet çok da güzel işleyecekmiş. Burada e, fikir ayrılığına düştüğü kişilerle alakalı kavga kaos içerisinde yaşadığı kişilerle mahkemelik olma olasılığı çok yüksek. E, veya bir mahkeme açılma olasılığı çok yüksek. E, artık birbirlerine karşı, yani bunlar bir iki kişi değil, e, üç beş kişi arkadaş çevresi olabilir. Bu üçüncü kişinin arkadaş çevresi de olabilir. Onlarla alakalı bir kavga kaos yaşanacak ve bir mahkemelik durumları olacak. Yalnız aklınızdaki kişiler bu üçüncü kişilere çok fazla emek vermiş diyebilirim. Maddesel anlamda, yani parasal anlamda çok emek vermiş, çok yatırım yapmış. Ee, ama beklediğini bulamayacak. Beklediğini bulamayacak kesinlikle. Evet, arabayla alakalı bir takım alım satım dediğim gibi parayla alakalı gündemlerinde sıkıntılar olacak. Senin parandı benim paramdı gibi durumlar olacak. Birbirlerine karşı kurdukları iletişimden hiç hoşnut olmayacaklar. Daha çok e, hani böyle tedirgin oldukları, korktukları bir dönemden geçecekler diyebilirim. E, ani beklenmedik olaylarla karşılaşma olasılıkları çok yüksek. Böyle iklemde kalıp ne yapacaklarını bilemedikleri bir evreden, bir dönemden geçecekler. Kendilerinden yaşça büyük insanlardan bilgi almaya çalışacaklar. Hani benim başımda böyle böyle bir durum var. Ben bunu nasıl yenebilirim? Ben bunu nasıl aşabilirim? Bana bir akıl fikir verin dediği bir dönemden geçecekler diyebilirim. Şu an için kişiler işte e, bu arabalık konularda, e, arabayla alakalı konularda çok e, iç dünyasında mutluluk yaşasa da bir şeyler elinde patlayacak diyebilirim. E, ve aklınızdaki kişiler fazlaca alkole, maddeye e, yönelmiş olabilir. Biraz bunu fazlalaştırmış olabilir e, hayatında. Bağımlılıklarını çok fazlalaştırmış olabilir.
Burada soğuk bir enerjilere girecek. Biraz e, çevresindeki arkadaşlarına e, ve etrafındaki insanlara karşı hani biraz soğuk enerjilerde ve katı e, bir takım aldığı kararlarla beraber karşılarında sert bir şekilde soğuk bir duruşla e, kendini ifade etmeye çalışacak. E, aynı zamanda da bir e, maneviyata yönelebilir, dualar edebilir. Hani Allah'ım ben bu hataları yaptım, bunun bedelini çekiyorum e, deyip tövbeye gelebilir mi? Evet arkadaşlar, gelebilir. Çok geçmişe özlem duyacak. Geçmişte bıraktığı e, işte eşidir, sevgilisidir, nişanlısıdır vesaire vesaire, siz kendi hayatınıza göre alın arkadaşlar. Çok geçmişte takılı kalacak. Yani e, geçmişe özlem duyacak, e, yaşananlara özlem duyacak, ne yapacağını bilemediği bir durumdan e, geçecek. E, bir de burada bir ikinci faktör daha var. Geçmişinden gelen bir eski sevgili, eski eş, eski nişanlıyla da e, bir bunların gündeminde kavga, kaos, bir anlaşamama gibi durumlar, üçüncü kişiler yüzünden bir yüzleşmeler, bir konuşmalar e, ceyran edecek. Kişiler böyle çok çok güvenerek gittiği yerler var ya, bu üçüncü kişiler. E, oradan böyle bir mecburi boynunu büke büke, çok affedersiniz, sünepe bir şekilde ayrılmak zorunda kalacak. Çünkü gittiği yer, hani bizleri tercih edip gittiği yer e, ona hiçbir beklentiyi sağlamayacak diyebilirim. Kişiler hayatında yeni bir başlangıca başlayacak olabilirler bazıları. Ee, veya yeni bir başlangıca başlamak için yeni yeni adımlar atıyorlar e, diyebilirim, atacaklar diyebilirim. Ama her ne kadar yeni başlangıçlara başlamak isteseler de, e, yeni yeni görüşmeler isteseler de umdukları gibi gitmeyecek. E, hayatlarında ciddi anlamda maddi veya manevi kayıplar olacak. Çünkü neden? Kendileri dürüst bir insan olmadığı için sürekli arkadan iş çevirmek, manipüle, yalan dolan, ihanet vesaire bu durumları e, çok fazla geliştirdikleri için artık ilahi sistemde burada kişilerin hayatında e, bunları yaşayacağından bize söylüyor. E, işte kim ne yaparsa onu yaşar diyorlar ya arkadaş. Arkadaşlar tam da e, o dönemden geçecek kişiler. Ama sonrasında dediğim gibi bir şifalanacak, hani e, bir böyle aydınlandığı bir takım durumlardan geçecek. Belki de ilahi adaleti yaşadıktan sonra hani ben bunları bunları yaptım, insanlara canını yaktım, o yüzden dolayı da bunları yaşadım deyip kişinin biraz kendine gelip kendini toparlayacağı bir evreden geçecek diyebilirim. Ee, şimdi sizler bu kişiyle ayrılmış olabilirsiniz ve bu çok çok e, kolektifte çoğu kişinin ayrıldığından bahsediyor bana burada. Hani sizler istememiş olabilirsiniz. Ama sürekli kişi bir stok enerjisinde. Nereye gidiyorsunuz, nereden geliyorsunuz, ne yapıyorsunuz? E, bunları ilerleyen zamanlarda daha daha fazlalaştıracak diyebilirim. Sizinle bir dengeye gelmek isteyebilir, bir arayı ılıştırmak isteyebilir. Hani bir görüşelim diyebilir.
Ama sizler kesinlikle ve katiyen istemeyeceksiniz. Çünkü neden? Ciddi anlamda çok yaralardan, çok arkadan vurulmalardan geçmişsiniz bakın. Yalan, ihanet, arkadan satılma, arkadaşlarına sizi değişmesi, paraya sizi değişmesi gibi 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 vesaire vesaire alın. E, aileye değişmek gibi. Yani her şekilde arkanızdan vurmuş. Anlatabildim mi? Ve siz diyorsunuz ki artık bu yediğim bıçak darbeleri bana yetti bitti. Seni hayatımda istemiyorum diyeceksiniz. Kişi size gelse de. Tamamen kişiye karşı kendinizi kapatacaksınız. Bakın sosyal medyalarınızı kapatabilirsiniz, engelleyebilirsiniz, görüşmek istemeyebilirsiniz. Kişiye her şeyinizi kapatacaksınız diyebilirim. Artık ben seninle görüşmek istemiyorum diyeceksiniz. Kişi size sonrasında baktı olmuyor. Ee, bir hani tekrardan bir manipüleyle, yalanla, dolanla, ihanetle gelebilir. Buna da çok inanmayacaksınız. Ee, yalnız burada ikinci bir faktör var. Kişinin hiç beklemediğiniz bir durumda çoğu kolektifteki çoğu kişi evlendiğini duyabilir. Nişanlandığını duyabilir. Ve bunu duyduğunuzda gerçekten ee, şok yaşayabilirsiniz diyebilirim. Gerçekten kişinin hani burada e, bir anda ama bir anda evlenme kararı alıp e, evlendiğini duyabilirsiniz. Bununla alakalı korku, endişe yaşayabilirsiniz. Hani tamamen kaybettim mi gibisinden. Ama hiç siz endişe yaşamayın. Bence karşı taraf endişe yaşasın, aklınızdaki kişiler. Ee, çok böyle hopluya hopluya gittiği yerler onun için hayırlı olmayacak. Öyle bir kayıplara uğrayacak ki arkadaşlar, öyle bir kayıplara uğrayacak ki elinde ne var ne yok maddi ve manevi her şeyini bitirecek diyebilirim. Yani ilahi adalet burada öyle bir güzel sopa indirecek ki kişilerin kafasına, kendileri bile ya ben nereden nereye geldim veya nereden nereye düştüm, ben bu hallere düşecek insan mıydım deme olasılığı yüzde seksen beş, yüzde doksan diyebilirim. Gerçekten sizlere ne yaptıysa misli misli hayatında kendisi fazlasıyla ödeyecek. Zaten açılımın adı da ilahi adalet ya. İlahi adalet en yakın süreçte aklınızdaki kişilerin hayatında işlemeye başlayacak. Bazılarının hayatında işlemeye başlamış bile arkadaşlar. Her ne olacaksa bütün hayrına olsun diyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınız benim için çok değerli. Dediğim gibi hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Asla hiçbirinizinkini göz ardı edip es geçmiyorum. Rabbim hakkınızda hayırlısını versin. Allah'ım iyi insanlar, iyi insanları iyi insanlara denk getirsin. Kötü insanları da aynı kendileri gibi insanlarla imtihana tabi tutsun diyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.